Aşağıdan mı yukarıdan?
Canın nereden isterse. Ya orası çok kalabalıktır ya. Park.
Ne var? Gireyim.
Bilmem. Gir haydi.
Pardon. Pardon.
Okuldan gelince gelecek.
Ha?
Gidiyorsa bize
He. <laughs>
Senin kornan var ya. <laughs>
Senin bip kornan yok mu la?
O da korna çalıyor.
O ting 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 ya, bip yok mu? Şundan.
Abi manyak, sen duyuyor musun?
Ben duyuyorum.
Sonraki sefer.
Hayır, yoldan mis gibi inecektik. Derdimiz ne ki?
Abi sana işte bir şey oldu.
<laughs>
Burası park. Dere yeri de burada tarla.
Oha! Tekerinden öyle bir dal sekti ki gözüme zor ucuz kurtardım.
Vallahi abi bak yemin ederim bak bu var ya ben şey ya. Kamerada videoda var ya çok iyi çıkardın ya.
<laughs>
Yaz gelmişti ya.
Gelmiş gelmiş, demin gördüm gelen yazı. <laughs>
Neredeydik? Ben nereden?
Kayınbabana yemek.
Nedir lan çocuk?
Kayınbabama yemek götürüyorum diyor. Demek ki sosyal medyadan müfredini fazla izlemeyecekti.
<laughs> Ağzıma sinek gitti.
Abi en sevdiğim yer bak. Sabahları gelirken burası.
Duymadım.
En sevdiğim yer. Sabahları gelirken şu kapıdan girdikten sonra. Şimdi ne diyeceğim? Şu iyi ağaçlarının kokusu var ya.
Çok mu kesmişler? Bu nasıl çiçeklenecek şey olacak?
Çok erken kesmiş, geç kesmişler bence. Yeni yeni açıyor baksana.
Ne bileyim, anlamadım.
İşte. Ha, koy.
Filan veririm ha.
He?
Yan filan veririm.
Verin verin. Gördüm vericisin.
Hayatın şartları abi verilmişken alamıyor.
<laughs>
Şuradan gece gelsem de şunlardan alsam istem
Ne dedin?
Gece gelsem de şu çiçekleri alsam istem ya. Kapının önüne koymuş.
Nereye dikecek?
Hayır, kafeye mafya götürdü.
He doğru, kafe var senin.
Aynen. Ama bisikletle böyle fakir fakir gezsin bize. <laughs> Sonuçta bir dükkan sahibi.
<laughs> Şuradan şeye Abdülhamid'e çıkacağım. Abdülhamid'e. Ya bu görmedin mi çıkarken yukarı? Ne yapsın, altına mı koysun arabayı? İt. Ya itme lan, işçi emekçi o da.
Ben ne oldu biliyor musun?
He.
Trafik burada aşırı derecede yok. Maç vardı ya. Polis memurunun yanına yanaştım. Ya arkadaş sen varsın, seni bile iplemiyorlar dedim ya.
<laughs>
<laughs> Allah. Adam diyor ki doğru söylüyor. Beni gördükleri halde de yol vermiyorlar sana şu anda. Benim burada Konya'da var bu dedim yani. Abi abi.
Ben buradan düz devam ediyorum.
Abi abi.
Hadi görüşürüz o zaman. Evet, kaldık baş başa. Şimdi bir arkadaşın yanına gideceğim. O yüzden normal rutin gittiğim yoldan farklı bir yoldan gidiyorum. Bir de müzik mi açayım kendime? Size açamam, kusura bakmayın. Telifler var ama kendime açarım en azından.
Antrenman mı? Rahat. Ay düşüyordum. Antrenman mı? Rahatlama mı? Antrenman olsun hadi ya. Ya da şöyle keyifli olsun ya. Mod yükselten süper mix. Modumuz yükselsin. Çok düşük ya. Başlar başlamaz da Fendi'ye çıktı ya la. Aman aman Fendi'ye. Şurayı da kapattık mıydı? Tamam, şimdi sizdeyim. Sabah canlı yayın yapayım diye açtım canlı yayını. Canlı yayında dedi telefonda şeyde, aksiyon kamerada. Ben de hiç bakmadım herhalde, şeydir dedim, ilk elin günahı olmaz diye. İlk elin günahı olmaz diye. Neyse geldim. Ben sanıyorum ki canlı yayını yaptım. Ama canlı yayını hiç yapmamışım. Şöyle bir şey olmuş. Bilen bu arada yazarsa sevinirim. DJI Osmo var. Osmo Action. Şimdi canlı yayına geç dedim DJI uygulamasının üstünden. Ama canlı yayına geçe, hani canlı yayını başlata tıklamamış. Canlı yayını planlamış. Ama o esnada da kaydı açmış. Kaydı yapmış. Mesela bundan bir önceki video büyük ihtimalle o olur. Dikey bir şekilde dikey canlı yayın yapayım dedim. Hani en azından Shorts'un keşfetine de düşsün diye. Dikey şekilde kaydetmiş. Canlı yayın için planlamayı yapmış ama canlı yayına başlamamış. Bunu birazcık kurcaladım ben. Bir türlü çözemedim. Nasıl çözülüyor? Şöyle yapılıyor. DJI'nin uygulamasından canlı yayına geç diyorum. Daha sonra canlı yayını planlıyor. Canlı yayını planladıktan sonra bilgisayardan YouTube Stüdyo'yu açıyorum. YouTube Stüdyo'dan canlı yayına geçe tıklayınca sorun yok. Ama şimdi ulan arkadaş ben bisikletin tepesindeyim. Durup bilgisayar mı açayım yani? Bu mudur yani yöntem? Başka çözüm yok mu? Aslında var ya şurada. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı.
Ezilmeden geçer miyim? Vallahi geçtim. Şurada bir yerde parka oturayım. Dur lan canlı yayın yapalım ha. Nasılsa öğrendik. Açarız bilgisayarı. İleride bir park vardır. Otururuz banka 2 dakika. Hemen canlı yayını açarız. Bir denemiş oluruz. Nasıl olacak? Merak ettim. Sırf meraktan. Vallahi uğraşılmaz da. Merak kediyi öldürdü demişler ya. O misal. Sırf. Şimdi park bulmak lazım. Park. Niye park? Çalışma konforumu bozamam. Bağlantıları yaparım. Ondan sonra doğrudan canlı yayına geçerim. Peki canlı yayına geçtikten sonra ben bunu telefondan yorumları nasıl takip edeceğim? Ya da bilgisayar uykuya geçince canlı yayın durur mu? Durmaz herhalde ya. Çünkü DJI devamlı veri gönderecek. Sadece orada bir tetikleyici olacak. Değil mi? Hadi bakalım. Şimdi birazdan yayını kapatacağım. Videoyu durduracağım. Eğer canlı yayınım açılmışsa başarmışımdır. Canlı yayınım açılmazsa demek ki becerememişim olacak. Şurada park vardı. O parkın bankı var mı? Ama işte sıkıntı şu, şeyi göremeyeceğim. Acaba canlı yayınlarınıza telefondan girsem görür müyüm? Neyse deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Şu önüm park. Bu parkın şeyi var mı? Önemli olan o. Bankı aşağılarda var. Ben şurada kaldırıma dursam da halletsem ne olur? Öyle yapacağım vallahi, sakin yer. Şurada hallediyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bugünlük bu kadar olsun. Canlıya geçeceğim. Evet. Şimdi şöyle bir durum oldu. Yine geldiğime göre becerememişim. Bunu anladınız. Daha doğrusu becerdim aslında da. Saçma bir şekilde Üşenmedim ya, bilgisayarı çıkardım çantadan. Açtım stüdyoyu. Canlı yayını başlat dedim. Ama işte o canlı yayını başlattığım sayfa kapanınca, uykuya geçince bilgisayar canlı yayını direkt durduruyor. Yani bir tane bilgisayarın orada canlı yayını açık bırakmak gerek. Ama çok saçma. Bunu ve telefondan da yapamıyorum ha. Onu da denedim. Hani telefon önümde ya. Buradan dedim ben şey yapayım. Bağlantıyı yapayım, stüdyoya gireyim. YouTube'un direkt kendi uygulamasında zaten öyle bir ayar yok. Ekstradan aksiyon kamerayı. Bu arada kayıtta mıyız? Evet, kayıttaymışız. Ulan dedim şimdi o kadar uğraşıp boşu boşuna şey yaparım. Konuşurum 2 saat. YouTube'un kendi programında öyle ekstra bir kamera bağlantı seçeneği yok. Telefonun ön kamerası veya arka kamerasını seç diyor. Şimdi adamlar YouTube Studio diye bir uygulama yapmışlar. YouTube Studio'nun kendine faydası yok zaten. Hiçbir şey yapamıyor. Stüdyo ile alakalı hiçbir şey yapamıyor. Yani sen koskoca Google'sın, koskoca YouTube'sun. Şu beceremediğin şeye bak ya. Yani DJI veriyi YouTube'a gönderiyor. Ama YouTube bir tane tuşa basmak için bilgisayar istiyor. E tamam, durduk, bastık. Yani ne olsun istiyorsun? Bastık, tamam. Ondan sonra veri gelmeye devam ediyor ya. Sen kayda devam et. Daha doğrusu yayına devam et. Ya uygulama kapandı diye, daha doğrusu web sayfası kapandı diye sen niye şeyi kapatıyorsun ki? Yayınımı kapatıyorsun ki? Sen oradan gelen veriye bak arkadaşım, veri geliyor. Saçma. Aslında var ya, bunu çözseler, bak beni izleyen bir YouTube yetkilisi varsa ya da YouTube'la böyle içli dışlı olan birisi varsa bunu kesin söylesin. Abi 2025'in Avrupa'sında yani bunu yapabilsen çok da güzel içerikler çıkar yani canlı yayında. Yani DJI kullanan bir tek ben değilim. Şuradan bir tıkırtı geliyor, tırsıyorum ya.
Şöyle bir 50'lik almak var aslında. Pır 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 pır. Ama işte şunun keyfini vermez o da. O öyle de bir durum var. Yani mis gibi bisiklet keyfi varken ha, motor alırsam da zaten bisiklete binmem. Öyle de bir şeyim var. Hani şimdi işe gidiyorum geliyorum bahanesiyle bisiklet sürüyorum. Bir motor almış olsam hiç bisikletin yüzüne bakmayacağım. 12 taksitle falan da 50 bin liraya veriyorlar. Yani onu 60 bin lira olsun hadi bilemedim. Daha doğrusu hesabı kolay olsun. Aylık 5 bin liraya 12 taksit alınır. Gerek var mı? Yok, şöyle işimi görüyor bisiklet. Şu dönel kavşaklar beni tırsıtıyor. Bu arada görüntü nasıl, nereyi görüyorsunuz onu da hiç bilmiyorum, bakmadım. Aslında baksam diyeceğim de göğsüme taktığım için göğsüme taktıktan sonra göremem şeyi. Çünkü diye tam karşısına geçmem lazım. Pedalım gevşedi sanırsam. Ayağım lık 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 yapıyor. Ve ufaktan bir tık tık ses var. Oo, yaz gelmiş, herkes bisikletlenmiş. Bisikletlerini motorlarına çıkarmış herkes. Ceketi giy. Ya bu mevsimi hiç sevmiyorum ben ya. Şimdi bak, polar ceketim var. Polar ceketi giyiyorum. Terliyorum. Ama giymesem üşüyeceğim, onu da biliyorum. Terlemek mi, üşümek mi? Şimdi gittiğim yerde de birazcık duracağım açık havada. Al sana mis gibi hastalık yüklendi. Terle sonra çarpsın o seni. Mis. Biraz hızlansam mı, ne yapsam ya? Yol bitmedi sanki. Sonuç olarak gideceğim yer yakın ama bu taraftan gidince yol biraz uzuyor. Bak şimdiye kadar ben eve varmış olmam lazım. Evden bir tık uzağa gideceğim ama Daha eve yaklaşamadım bile. Bu taraf uzak, öbür taraf daha yakın. 6 kilometre olmuş. Vitesi 1'e çektik. Bisikletlerin yerinden şöyle karşıdan araba geliyor. Durduk. Şimdi müsait geçtim. Şurada duralım. Kırmızımızı bekleyelim. Daha doğrusu arabaların kırmızı, bisikletin yeşilini bekleyelim. Daha yetecek bir para içinde şarkı. Şarkıyı bildiniz mi? Duymadınız belki ama. Duyuldum yola. Deniz merhaba. Ne yapıyorsunuz? Birinin umurunda değil, öbürü dat dat tut tut basıyor. Öbürü hiç umurunda değil. Normal yoluna gidiyor adam. Sahilde mezem, içimde fırtına. Yeniden de sevebiliriz. Akdeniz. Sensiz avare geçer akşamlar. Yeniden de sevebiliriz. Akdeniz. Herhalde bana yanacak artık. Evet, yandı. Cevizli bohçanı dileğini kapta gel. Dertler sahilde mezem, içimde fırtına. Aslında bu videoları var ya, şey yapacağım ha. Hiç konuşmayacağım. Türkçe konuşma olmayacak. Sadece açacağım kaydı. Kayıt devam edecek. Lan o ne gelen? Aklıma aldı kocaman bir şey. Ondan sonra İngilizce bir başlık. Yapıştır globale. İzleyen olur mu acaba? Hoş, bunu izlemiyorsunuz ki onu izleseniz. Hoş, bir tane video izlenmiş şu başlıktan herhalde. Şu aralar BİM'e bisiklet mi gelecek bilmiyorum da.
Şimdi bisikleti BİM'den aldım ya ben. BİM'den bisiklet almayı düşünenlerin önüne mi çıkarıyor acaba videoyu? 500 bine izlenmiş o video. Başlığımda şeydi. BİM'den aldığım bisikletle 3. yıl. Ben de az fena değilim ha. Milletin ne tıklayacağını az çok biliyorum. Ama az çok, çok değil bak. Çok bilsem zaten milyon izlenirim. Niye çok sallandım ben burada ya? Yol mu çok bozuk? Ay. Bu arada niye çok sallandığımı da kendi sallanmamdan değil, kameranın sallantısından anladım. Evet, şimdi ne yapıyoruz gençler? Kim nereye gidiyor? Bir karar versin. Ben de ona göre gideceğim. Az geldi, çiçekler açtı, insanlar hep parka doluştu. Güzel ya, Konya'da şu parklarda olmasa var ya, nefes alacak yer yok, o konuda iyiyiz. Şöyle bir dağ bayır, bir akarsu falan olsa tadından yenmeyecek de o eksiği de işte bol parkla gideriyoruz. Ne yapalım? Sen çok yürekli ol, kaçırma gözlerini dinle. Bu arada kulaklığımı göstereyim mi size? Bak şu benim kulaklığım. Gözlük sandınız değil mi? Kulaklık. Lenovo'nun, görünüyor mu bilmiyorum ama şurada küçük küçük hoparlörler var. Görüyorsanız like'a basın, görmüyorsanız da yorum yazın. Görmedik ne o, biraz daha detaylı anlat diye. Şöyle küçük küçük hoparlörler var. Yani kulağıma çok yük bindirmiyorum. Kulağıma ben bir şey takıyorum. Hem gözlük hem de hoparlör görevi görüyor. Evet, mahremiyet çok yok. Yani toplu taşımada, otobüste falan dinlediğinizi yanınızdaki de dinler ama benim gibi böyle bisiklet kullanıyorsanız hem çevre seslerine hakim olmak hem de müzik zevkinden mahrum kalmamak için. Oy, o nasıl bir tümsek lan?
Yani arkamdan birisi kornaya bassa bile kulak içi kulaklıklardaki gibi beni tamamen izole etmiyor. Ses kalitesi de mükemmel değil ama arkadan bir şeyler dıngır diyor mu? Evet, dıngır diyor. Öyle yani. Dediğim gibi eğer isterseniz, dikkatinizi çekerse daha detaylı bir inceleme demeye dilim varmıyor da böyle birazcık anlatırım bir gün oturup. Ne hale düştün, ne tatacaksın be adam. Ne hale düştün, tatacaksın be adam. Lan şurada inşaatlar var. İnşallah köpek möpek yoktur. Ne yapsam, hiç konuşmasam mı ya? Hiç konuşmayayım, böyle global video mu atayım? Bir de onun yorumunu yazın abi. Bana bir akıl verin bakalım. Hiç konuşma Turgut de. Tak göğsüne kameranı, sür bisikletini. Zaten sabah akşam nereden baksan 20-25 dakikalık videon var. Bu şimdi bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. 23 Nisan, hadi Nisan bitsin, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'ü bitir. 5 ay boyunca video atacağız. 5 ayda da eşek değil izleyecek çıkacaktır ya. 5 ay günde 2 videodan 5 ay kaç gün yapar? 150. 150 gün. 2 video atıyorum yarımşar saatlik. Etti mi sana 300 video? 300 videoda tutar da izlenmeye başlarsak kışın nasıl bir video atacağız? Onun hatırına, global kanal hatırına şey mi yapacağız acaba? Neyse, benden bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.